Selamlar, bu videoda YouTube izlenmelerinizi nasıl arttırabileceğinizi sizlere anlatacağım. Ayrıca 1.5 milyon izlenen videom hakkında da sizlere hangi taktikleri uyguladığımı madde madde anlatacağım. Eğer hazırsanız ilk maddeyle başlayalım. YouTube'a içerik üreten herkesin de bildiği gibi bir videonun en kritik noktası videonun ilk birkaç saniyesidir. O yüzden de video çekerken giriş kısmında insanları sıkmadan, kendimizi daha az tanıtarak insanların videoda kalmasını sağlayacak cümlelerle videoya giriş yapabiliriz. Bir diğer maddemiz, eğer videolarda sık sık kelime tekrarı yapıyorsanız veya bol bol nefes alıyorsanız veya ı, e gibi kelimeleri cümle arasında kullanıyorsanız bunları montaj yaparken kesmeniz lazım. Bu tekniğe de jump cut tekniği deniyor. Jump cut tekniğini yaparsanız videonuz daha akıcı ve daha kaliteli gözükecektir. Mutlaka videolarınızı yayınlamadan önce montajlı halini de izleyerek videonuz akıcı mı veya jump cut'a gerek var mı, bu tarz soruların cevabını editlerken izleyebilirsiniz. Bence video çekmenin en kritik ve en önemli şeyi olan görseller. Görseller videonun anlatımını güçlendirir ve kuvvetlendirir. Aynı zamanda izleyicinin video olan odağını daha da tazeler ve daha çok odaklanmasını sağlar. Örneğin videonuzun küçük resmi veya video içinde kullandığınız en basit bir ikon veya herhangi bir animasyon bu videonun kalitesini ve izleyicinin dikkatini daha da üst düzeyde tutar. Evet, gelelim bir diğer önemli maddeye. Bir diğer önemli maddemiz, düz bir anlatımdan kaçınarak arka planda kullanacağımız uygun bir müzik videonun kalitesini gerçekten tavan noktaya çıkaracaktır. Bu müziklerin yanı sıra geçiş efektlerinde kullandığımız ses efektleri veya herhangi bir videonun içerisinde kullandığımız bir efekt, bu sesler izleyicilerin video olan odağını daha da arttıracak ve sahne geçişlerinde insanların hangi sahnenin bittiğini veya hangi sahneden hangi sahneye geçtiğini daha kolay kavramalarını, aynı zamanda dikkatlerini de video daha çok vermesini sağlayacak. Aynı zamanda amatörlükten kaçıp daha profesyonel bir iş yapıyor gibi gözükeceksiniz. Yani bu durumda insanlar sizleri izlerken hem sıkılmayacak, hem videonuzdan keyif alacak, hem de bir şeyler öğrenecek. O yüzden sizin izlenmeniz daha da yükselecektir. Ve evet, şimdi gelelim ben nasıl 1.5 milyon izlendim. Bildiğiniz üzere ben daha öncesinde oyun videoları çeken bir kanaldım. Şimdi ise kanalım teknoloji ve yapay zeka üzerine. Shorts bölümüne giderseniz popülere tıklayıp görebilirsiniz ki şu anda 1.5 milyondan fazla bile izlendi. Ben Shorts'tan bu izlenmeyi aldım. Sizler de bence Shorts üreterek bu tarz izlenmeler alabilirsiniz. Peki gelin Shorts videolarda bu tarz izlenmeleri nasıl alacaksınız, onlardan bahsedeyim. Ben ilk öncelikle nasıl aldığımı anlatayım. O zamanlar gündemde olan bir konuyu ilk ve farklı bir şekilde sunduğum için insanların video hakkında yorum yapmasını sağladım ve insanlar yorum yaptıkça diğer insanlara da video ulaştı ve bu şekilde 1.5 milyon gibi izlenmeler aldı ki halen de izlenmeye devam eder video. Ama bu videonun içindeki önemli ve kritik nokta, videomda altyazı kullandım. Bunun sebebi insanlar sesli izleyemedikleri zaman bile videoda ne anlattığımı veya hangi konudan bahsettiğimi takip edebilirler. Toplu taşımada olsun veya dışarıda olsun sessiz ortamlarda bile benim videom izlenme alabiliyor. Onun yanı sıra zaten altyazı insanların odağını daha çok video topluyor ve bu da gerçekten videonun izlenmesinde büyük bir pay sahibi. Dediğim gibi ben bu şekilde yaptım ve aynı zamanda Bu konunun nasıl gündem olacağını bildiğim için onunla alakalı da bir başlık yaptım. Videonuzun başlıkları, küçük resimleri, bunlar gerçekten çok önemli. Bunlara mutlaka dikkat edin. Aynı zamanda anlattığım diğer teknikleri de uygularsanız bunlar da sizin video izlenmelerinizi gerçekten çok fazla arttıracaktır. Evet, videomuzun sonuna geldik. Videoda anlattığım maddeler umarım işinize yaramıştır. Çünkü biliyorsunuz bu maddeleri ben de kullanıyorum. Ben de kendi kanalımda uyguluyorum ki zaten izlendiğim videonun nasıl izlendiğini de açıkladım. Umarım bu video sizin de gerçekten işinize yarar ve hepinizin videoları izlenmeye başlar. Eğer videom hoşunuza gittiyse videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.